Evet, hepiniz hoş geldiniz. YouTube kanalımdaki ilk videoya hepiniz hoş geldiniz. Sizlere şimdi Turkcell Gigabyte hatlarına nasıl Gigabyte yapılır onu göstereceğim. App Store'a basıyoruz. App Store'a bastıktan sonra Goller Cep'te yazıyoruz. Goller Cep'te yazdıktan sonra şu uygulamalardan herhangisini bir tanesini indireceksiniz. Yok işte Trabzonspor, Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray ve normal Goller Cep'tesi var. Bunu uygulama indikten sonra Goller Cep'te uygulamamızı açacağız. Açtıktan sonra giriş isteyecek sizden. İşte telefon numaranızı yazacaksınız. Telefon numaranızı bir şifre gönderecekler. Bu şifreyle beraber sisteme giriş yapacaksınız. Bunları yaptığım için şu an gösteremiyorum. Neyse, adım adım hepsini yaptık. Girişimizi yaptık. Ne yapmalıyız? Şu en sağda eğlence kısmı var. Eğlence kısmına basıyoruz. Şurada bir tane bölüm var. Arkadaşını davet et, 500 MB kazan diyor. Bu bölüme basacağız. Sonra burada ne diyor? Taraftar arkadaşlarını davet et, uygulamayı indiren her arkadaşın için 500 MB kazan diyor. Bu 500 MB herhalde bir hafta boyunca kullanabilirsiniz. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Rehberlerden bir tane arkadaşınızı seçeceksiniz. Arkadaşınıza bu mesajı atacaksınız ve arkadaşınız o linkten bu uygulamayı indirecek. İndirdikten sonra hem arkadaşınıza hem size 500 MB gelecektir. Böyle tarz videolar daha fazla istiyorsanız yorum atmayı unutmayın. Şimdilik böyle kısa ilk video olsun diye şöyle güzel kısa bir video olsun istedim. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum ve ilk videomu izlediğiniz için çok da teşekkür ediyorum.